Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ata. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın 6. bölümünü çekiyoruz. 6'ydı herhalde. Çekiyoruz şimdi. Başladık. Girdik oyunumuza. 250 altın geldi. Şeyden. Ödül altın yağmurundan. Hemen jeton katlayıcı alalım. Ambulans. Hello. Neyse. Şimdi başka ne yapsak? Bence hangi karakteri alalım arkadaşlar? El Primo kalsın ya. El Primo güzeldir. Güzeldir derken iyi karakterdir. Başlıyoruz hemen maça. Tabii ki de tek hesaplaşma oynayacağız. Erkek adam tek oynar. Ya Allah belanı versin. Ya
El Primo.
kupa kaybettik.
El Primo is here.
Abi çok kötü sinirleniyorum ben işte bunda. Ama dur bak, dur dur. Dur bir saniye arkadaşlar. Konuşabilir miyiz? Takım alalım, takım takım. Tamam, ben de seni alayım. Bunu ben alayım.
El Primo.
Bunu da alalım. Aferin benim oğluma. Tamam, buraya girip pusu yapalım. Burada şeyler var. Adam. Lan nereye gittin? Primo. Primo Punch. Primo Punch diyor muydu lan bu? Ne olduğunu bilmiyorum ama bir şeyler diyordu, neyse. Oy, 3 tane de bundan aldık. Aa, çok mutluyum. Şu 9'uncuyu da alalım. Aldık. Burada. Buradasın oğlum, biliyorum. Mal değilim ben. Hah, aldım. Az da alacaktı ama ben aldım. Şimdi şuradaydı adam. Hemen rush rush. Hiç beklemeye gerek yok. Buradasın değil mi?
Soy el mejor.
Yo, o zaman şuradasın. Yo, oradaymış. Oğlum 2 saattir arıyorum. Orada mı çıktın? Geliyorum bebeğim.
Face of Fury.
Atladık, tamam. Aldık, bu kadar.
O 68 jeton, 68 altın.
El Primo is here.
Altın alıyoruz. Altın şey geldi galiba ya. Altın yağmuru aynen. Altın yağmuru etkinliği geldi. Ve 100.000 tane jeton oldu. Brawl Stars, seni seviyorum bebeğim. Neyse. Şunları alayım. Ulan benim yükümü aldım ya. Ulan pat. Onu normalde öldürebilirdim ama onun için ultimi kullandım.
Punch, punch, punch.
Çünkü benim yükümü aldı. Oha lan, 4 tane yan yana bas. Bas bas bas. Atalay bas bas. Bas oğlum bas.
Face of Fury.
Oha. Ha. Evet arkadaşlar. Şey oldu. Tam bir şey yok. Hiçbir şey görmediniz. Bilmiyorsunuz, etmiyorsunuz. Bağırmayın lan. Böğürüyorlar mahallede. Neyse. Şuradan yeni karakter seçelim. Kimi seçelim? Bence şey diyeceğim. Git git git. Şu yeni karakteri denemek istiyorum. Suken midir? Sucuk mudur? Soğuk mudur? Boğuk mudur? Oğuk mudur nedir? Onu deneyelim. Ne oldu? Lan tik misin sen? Oğlum niye 2 saate patlar? Ultini de bir 15 dakikaya patlar herhalde. Hakikaten öyle. Ana. Ama bu çok saçma. Ben ne yapayım bunu ya? Şimdi sizin yerinizde olsam buna boş yere para vermem. Çok gereksiz abi, bu ne? İğrenç. Kendisi güzel ama şeyleri iğrenç. Kötü yani. Benim bir hesabım daha var bu arada. Onu da göstereyim size. Şuradan. Lan çıktım yanlışlıkla. Aa, bir daha girmem gerekiyor. Girdim. Gördüğünüz gibi hesap bu. Bu hesabı. İsmi Ares Avcı. Böyle hesap işte yani. Burada da ana ödüller var. Onları açalım. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Mega kutu. Hadi altı yazsın. Yazmadı. Neyse. Şey falan var. Abim verdi bu hesabı bana. Kendi hesabıma katılacağım. Neydi lan benim şeyim? Dur. Şuradan kulüp ara. Atom Mert YTB. Bu muydu? Aynen bu.
Merhaba, ben katıldım. Ana, bunları da alalım. Ana, o ne lan? Pasta var. 9 maç kazanırsam ücretsiz mega kutumu alıyorum. 9 senin olur. Ne yapayım oğlum ben bir tane mega kutuyu 9 maç kazanıp. Değmez. Burada da bir sürü şeyimiz var. Ana, elmas falan var lan. Alalım. Elmasları kostüm mostüm alırız. Alalım, bunu da alalım. Aldık ve bunlar hiçbir şey çıkmadı. Önceki sezonda bir şey var mı? Yok. Tamam, o zaman şuradan Piper var güzel olarak. Özel olarak. Piper, Bibi, Jin var. Şimdi şuradan kendime de istek atayım. Atom Mert. Atom Mert YouTube. Çok mutluyum lan YouTube kanalım var diye. Dur, kostüm alacaktık biz. Oğlum. Alsam ne yazar şimdi? Hesabı kullanmıyorum da neyse alalım. Ya bir elmas eksik. Bir ya. Bir tane daha elmasım olsa alabiliyordum şeyi. Şu yazlıkçı Jessie'yi. Neyse biz de bunu alalım. Panda Nita. Aldık. Aldık. Çok mutluyum. Lan neyin ekran görüntüsünü alıyor? Arkadaşlar şimdi Panda Nita'mızı. Ha. Bakalım, çok güzel. Çok tatlı oldu. Abi ben de Suriye'den gelmek. Nita. Nita'ymış ismi.
For pain and for glory. Ha ha ha! Ha ha ha! El Primo!
Bu da El Primo.
Lead guitar for the win! Too bad, man. Lead guitar for the win! Still friends? Too bad, man. Musical mayhem! Power chord!
Bu ismini söylemiyor.
Pedals to the metal.
Too pretty for pain.
Şunu ana 3 tane kıyafet varmış.
Nice headshot. Too pretty for pain.
Oha.
Check out my guns.
Haydut Colt, bir de Rock Yıldızı Colt. O iyi iyi. Bunda var mı bir şey yok. Bunda var mı? Var. Barbar Kral Bull var.
Sorry, noob.
Bunda var mı? Yok.
Constructing.
Jessie'de kırmızı ejderha Jessie var. Dynamite'de yok. El Primo'da yok. Barley'de var.
Lead guitar for the win!
Poco'da yok. Rosa'da yok. Rico'da var. Ricochet var.
Yeah.
Penny de yok. Carl'da yok. Piper'da pembe Piper var. Bunu almıştım ben. Bibi de yok. Gene de yok. Tamam. Güzel. Güzel, biraz kostümümüz var en azından yani. Şuradan ben şunu istiyorum arkadaşlar, şu 120 seviyeye gelince. Onu bu şey ya, güzel. Bunda tek kaç kupaymışım? 2584. Güzel. Şu Gladiator 35 de benim hesabımda. Aa, klanı da varmış Türkiye. Kulüp başkanı ismi Gladiator 35. <laughs> Allah'ım eskiler ya. 200 kaç gün önce? 280 gün önce. Bir yıl önce neredeyse. Oo, 400 gün önce giren bir arkadaş. Oğlum Brawl Stars kaç gündür var? Ay kaç yıldır var? Gündür diyorum. Bir bakalım ona da. Play Store'ya girdik. Brawl Stars. Girdik. Burada mıydı? Aynen. Sunan sürüm 35.179, güncellenme tarihi 20 Mayıs 2021, indirme sayısı 100 milyon, 100 milyon veya 100 bin, aynen 100 milyon. Uygulama içi satın alma işlemleri öğe başına 8.99, 9.49, 900, 9 lira, bir de 950 lira. Sunan Supercell, çıkış tarihi 2018, 12 Aralık 2018. Tamam, ben oyunu bir yıldır oynuyorum, 2019'dan beri. Değil mi? 2 yıl olacak ama benim oynayışım ya. Şimdi 2022'ye girdiğimizde benim oynama tarihim 2 yıl olacak. Yani 2021'e girdiğim, 2022'ye girdiğimizde oynama tarihim.